Yakup'a büyük çekimler abi.
<laughs> Sağ ol abi.
Nasılsın, iyisin?
Yakışıklı. Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Oraya çünkü götürttürmen dedim.
Afiyet olsun. Ha? Baybağan köyündeyiz. Mevlüt ve tesbih yapıldı. Pilav ikramında. Burası köyün pınarının olduğu yer. Muhtarım, Allah kabul etsin. Mekanı cennet olsun teyzemiz tekrardan.
İnşallah, sağ olasınız.
Maşallah bol ve kalabalık bir etkinlik olmuş.
Maşallah. Gelenlerden herkesten Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Muhtarım, Allah kabul etsin. Her şey on numara. Çok güzel olmuş. Yemekler de çok
Allah razı olsun. Gelenlerimizin ayağına sağlık.
Postacı Mehmet abi memnun ettiyse muhtarım sıkıntı yok zaten.
İnşallah. Herkes memnun olur inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun. Eskinin harman yeri Baybağan köyünde. Aşağıda da muharlar var.